Yeni Asya Medya Grubu'nun değerli izleyicileri, değerli Yeni Asya okuyucuları. Bugün 23 Nisan 2021 Cuma günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Güzelleme Çirkinleme başlıklı yazımızı paylaşacağız. Derya Yanık Hanımefendi'nin bakan yapılması üzerine Gelecek Partisi kurucusu Ahmet Davutoğlu, Yanık'ın 2013 tarihli bazı tweetlerinden örnekler paylaşarak şu tweet'i attı. Dedi ki, 17/25 yaşanırken FETÖ güzellemeleri yapanlar bakan olurken hiçbir suça karışmamış, haklarında beraat kararı verilen binlerce insanımızın mağdur edilmesi hangi vicdana sığar? Bu cümle önemli bir adaletsizliği gündeme getiriyor, şüphe yok. Ve ciddi bir adaletsizliğe, çifte standarda işaret ediyor. Bu sebeple Davutoğlu'nun bu sözleri takdir edilmeli elbette. Sahiplenilmeli ve sürdürülmeli hatta. Gerçekten 2012'den beri devlet nezdinde muteberlik, reise övgü, Pensilvanya'ya sövgü üzerine kurulu. Öyle ki zamanında övmeye ve sövmeye başlayabilenler ve bunu sürdürüp ispat edebilenler siyaset nezdinde avantajlılar. Övmekte geç kalanlar ise riskli durumdalar. Hele sövmeyi ve bunu ispat etmeyi başaramayanlar hem siyasetçi ve hem de baskın kamuoyu nezdinde neredeyse suçlu durumundalar. Başka delile de ihtiyaç yok hatta, o kadar kesin. Yargıdaki çifte standardın ise haddi hesabı yok. 5 senedir biz bu meseleleri sürekli yazıyoruz. İntikamcı içtihatlarla kurulan böyle bir kamu düzeninden adalet çıkması elbette mümkün değil. Ama biz açıklamanın, Davutoğlu'nun açıklamasının başka bir tarafına takıldık. FETÖ kısaltmasının kullanılma biçimine. Aslında sadece Davutoğlu için değil, hemen hemen bütün muhalif liderler ve hatta neredeyse ülke içindeki siyasi muhalefetin tümü için geçerli olan bir problem bu. Bilhassa Ali Babacan, Meral Akşener bu hatayı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ve Gültekin Uysal ve Temel Karamollaoğlu'ndan çok daha fazla yapıyorlar. Sebebi bizce meçhul. Ama Ali Babacan ve Meral Akşener'in bu hatası kabul edilebilir gibi değil. 2013'te atılan tweetlerin o tarihte var olmayan bir terör örgütü üzerinden isimlendirilmesi ne kadar doğru? Acaba FETÖ kısaltmasının ne demek olduğunu ve kimin icat ettiğini Davutoğlu da mı unuttu? Bu tweetlerin FETÖ güzellemesi olarak görülebilmesi için cemaat olduğu o zaman herkesçe kabul edilen bir yapının o tarihteki bütün mensuplarının terörist olarak kabul edilmiş olması gerekir. Öyle değil mi? Hep yazıyoruz. Bu adaletsizlikten çıkmak istiyorsak önce cemaat eşittir terör örgütü varsayımından vazgeçmemiz gerekiyor. Cemaatin tepesinde ya da içinde olan ya da görünen ve devletle kavgaya tutuşup sonunda darbe planlayan ya da darbe icra eden kişilerden öncelikle 250 masum şehidin ve sonra da suçlarının hesabını elbette sormak lazım adil bir biçimde.
Devletin gücünden ve imkanlarından haksız yararlanmaya kalkanları veya devletle kavgaya tutuşmaya yönelenleri, yani somut suç işleyen kişileri elbette cezalandırmak da lazım. Ama hiçbiri tek başına suç oluşturmayan ve cezalandırma için biri ikisi yeterli gelmeyen delillerden, üçünü dördünü bulunca terör örgütüne yardımdan ve beşini altısını bulunca üyelikten, ceza vermekten vazgeçmek ve vazgeçirmek lazım. Yoksa ona değmedi, bunu korkutmadı gibi saçmalıklarla bu zulüm çukurunda yargımızda, siyasetimizde daha çok debelenir durur. Bizden söylemesi dedik bugünkü yazımızda. Melike ismindeki okuyucumuz diyor ki iyi günler Ahmet Battal Bey. Cezaevlerinde yatarı dolduğu halde Yargıtay tarafından dosyası onaylanmadığı için tahliye edilmeyen kişileri de gündeme getirir misiniz? Teşekkür ederim diyor. Bu konuda bir iki yazı yazmıştık. Tekrar yazarız inşallah. İshak ismindeki okuyucumuz da diyor ki aklı selim uyarınızı keşke üzerlerine alabilseler hem ülkemiz kazanacak hem de ahiretteki vebalinden kurtulacaklar diyor. Doğru. İnşallah akılları başlarına gelir.